Buzdolabım çok ses yapıyor ve abi soğutmuyor diye çok soru alıyorum. Bakın size ne göstereceğim. Burası buzdolabının arkası arkadaşlar. Bakın burası motor. Buzdolabınız soğutmuyorsa şuraya ilk önce elinizi koyuyorsunuz. Çok sıcaksa, aşırı so- aşırı sıcaksa fişini çekiyorsunuz arkadaşlar. Şurada içeride bulunan kondanser var bakın. Bunun üstü toz kaplamış olabilir. Buzdolabı sıcak havayı dışarıya atamazsa soğutmayı geç yapar. Ve şuradaki fan çalışıyor mu diye bakın. Bakın bu fan çok pislenmiş. Bu fanı güzelce elektrikli süpürgesiyle bu arkaları komple temizliyoruz. Fişi çekiyoruz ve buraları komple temizliyoruz. Su değdirmiyoruz arkadaşlar. Şu fanda poşet moşet olabilir. Ses yapıyorsa şöyle bir çevirin. Bir yere takılıyorsa veya poşet falan varsa o poşeti alın. Ses ondan yapar. Arkadaşlar dolabınızın arkasının bakımını her iki yılda üç yılda bir yapın arkadaşlar.